Bırakayım, hazırda dursun.
Okey, şuraya bırak. Arkalarına bırak da üst tarafa.
Abi atılmıyor.
Aa, lavuk çıktı, lavuk çıktı. Çatıdaydı.
Çatının üstündeydi.
Yanıyor.
Bekleyen olur.
Üste çatıya gelecekler. Çatı üste, çatı üste, üste gelecekler kanka. Acele etme, burada kal. Loot üste kaldı. E loot alma, lootluyor şu an.
Sıkabilirim. Çatıda bak.
Gördün mü?
Şu an loot yapıyor. Loot yapıyor.
Göster, göster info. Yaklaşıyorum.
Açıkta hala dümdüz duruyor.
Vur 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 şimdi vur. Bir düştü.
Düştü.
Why don't you go and fucking fight for yourself, you wee bitch? Fucking letting us do it. Talking to my safe pocket, Fanny.
Bu adamın üstünde hiçbir şey yok lan. Ana hattı almış ama. Dikkat edelim, biz hedef olmayalım. Altımızda adam. Rushladım.
Geldi. Ne taraf?
Info.
Burada galiba. Aynen koşuyor. Düşürdüm. Başka bir grup geldi. Başka bir grup önümde.
Pozisyon alın.
İki kişiler. Yaklaşmanız lazım bana.
Önüm bir. Biri bir can.
Sadece ba- bana info vermeniz lazım.
Bunun arkası bir can.
Erdemir dikkat et, senin orada da var. Bir düşürdüm.
Düştü kanka. Düştü, bir daha var. Ben de bir...
Bir, burada burada burada. Rushlayın.
Düştü bir.
Tamam güzel, içeri gir. Onu öldür direkt. Düşenleri öldürün. Direkt kalkan bas Erdemir, her şeyini yenile. Kayı sen her şeyini yenile.
Ben fullüm zaten.
Okey okey.
Başka grup, başka grup.
Mermi bitti. Hafif cephane bakmam lazım.
Benim de mermi almam lazım.
Hafif. İçeri gelebiliyor musun?
Kanka hafif aldım ben sana.
Tamam at kanka bana hafif. Kayısene doğru çıkıyorum.
Gel buraya attım. yüz tane falan attım buraya.
Kayısen dikkat. Nerede? Nerede la?
İşaret, işaretim de burada. Arkanda.
Hafif cephane lazım ya, orta değil.
Aa, çok pardon.
Şuna bakıyorum bekle.
Tuşa basmışlar bir de.
Kanka tuş, tuşla işimiz yok.
Tuştakiler vuruyor beni. Ben atıyorum.
Bana hafif cephane lazım. Ben öküzüm bu arada şu an. Hafif cephane var mı üstünüzde?
Kanka kırk tane var, başka yok. O da benim kullandığım zaten.
Okey. Bu loot'a da bak istersen. Burada bayağı adam düştü bu arada.
Geldim. Gidiyor tuştakiler.
Benim üstüm iki yüz K şu an.
Benim yüz.
yüz seksen.
Ben loot yok mu ya?
Burada da düşürdüm birini. Güvenli ceplere şu reaktörün birini atayım.
Bir sürü adam vurduk hani hiçbir tane adam görmüyorum.
Aa, bu hayatta kalan da gitmiş olabilir bu arada. Ee, adamdan önce hafif cephane var mı Kayısen üstünde hiç?
Yok abi kullanmıyorum.
Ee, Erdemir gel sana şunu atayım. Nasıl loot'un?
Geliyorum kanka.
Baktığın loot iyi miydi? Değilse şunu atayım.
Abi şu an yüz on altı K benim.
Oo, senin de okey. Al bunu da al. Bu da sende olsun.
Benim, benim yüz K.
Al bir tane kaburga kıran atayım sana.
Şuna bakabilirsiniz.
Loot var mı ya silah mı?
Yok loot yok kanka işte sıkıntı o zaten. Senin baktığın loot'a bakıyorum şu an. Önceki baktığım. Fera dört falan artık bu loot'a Fera dört almayayım. Ee, bizim de dönmemiz lazım beyler.
Aynen, bence de çıkalım.
Kanka dönelim, aç gözlüğe gerek.
Raider anahtarı, Raider anahtarı, Raider anahtarı.
Tamam var da biz yürüyelim kanka. Aynı hataya düşüyoruz, patlıyoruz sonra.
Tamam tamam Raider anahtarı nerede abi?
İşaretledim. üç yüz yetmiş beş metre.
Şey yoklamayalım mı kraliçeyi?
Ben koşamıyorum biraz.
Ben de koşamıyorum da.
Bak sağ hala ses var, arkamız var kanka.
Aha.
Yürüyelim
Bence
Bunlar bizi
kanka.
çıkalım.
bekliyor ya.
Ş- ee, adrenalin iğnesi olan var mı üstünde?
Zero.
Kanka ben de